Жер тұлғандай ел жағасы, қайда қалмас пенде басы. Есіңде ме, есіңдеші, ей Тұранның кең даласы, көрінбесе ел данасы, көрінгенде жем боласың. Есіңде ме, есіңдеші, ей Тұранның кең баласы.
Merhaba arkadaşlar. Türk Dünyası, Türk Tarihi kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed Fatih Genç. Eski Türk yurdu ve coğrafyası üzerine şimdiye kadar çok değişik fikirlerin ortaya atıldığı bir gerçektir. Yani Türklerin ana yurdu meselesi çok tartışılmış ve hala da tartışılmaya devam etmektedir. Araştırmacıların eski Türk yurdu, vatanı ve ana yurdu hususundaki görüşleri Selenge ve Orkun ırmakları kıyıları olması gerektiği yolundadır. Ancak özellikle Köktürkçe kitabeleri göz önünde bulundurduğumuzda bu tarih belgelerle zikredilen Ötüken kelimesini ele alıp neresi olduğu konusunda fikir yürütmek gerekirse bu coğrafi adın çok geniş bir manası olduğunu düşünmekteyiz. Dolayısıyla eski Türk kaynaklarında ilk tutulacak yer olarak gösterilen Ötügen'in tek bir nokta olmaması lazımdı. Bizce manası hakkında da münakaşaların sürdüğü Ötüken büyük bir coğrafi mekanı ifade etmekteydi. Ötüken meselesini bu şekilde özetledikten sonra Türk destanlarında geçen Ergenekon'un mevkinin neresi olduğu hususundaki soruya geçebiliriz. Tıpkı Ötüken'in yeri mevzusundaki tartışmalarda olduğu gibi. Ergenekon'un da ne anlama geldiği ve neresi olduğu yolunda farklı fikirlerin bulunduğunu söylemiştik. Eğer bu destanı hatırlayacak olursak, her şeyin sahibi olan Tanrı bir gün yukarıda mavi gökleri yarattı. Sonra bu muazzam uzay boşluğu içerisinde dünyaları yerleştirdi. Önce göğü, sonra da yağız yeri ortaya çıkarmıştı. Bütün bunlara rağmen eksik olan şeyler vardı. Bu yaratmış olduğu evrene öyle bir şey eklemeliydi ki hem kendisinin yarattıklarının en üstün varlığı hem de bu dünyanın bir anlamı olmalıydı. Böyle düşünürken kendisinden de bir şeyler kattığı insanı vücuda getirdi ve yukarıda mavi gök, aşağıda yağız yer kılınmış. İkisinin arasında da insanoğlu yaratılmıştı. Fakat Tanrı insanların farklı farklı olmasını arzu etmişti. Onları çeşitli ırklara, kabilelere bölmüştü. O, insan ırklarının bu şekilde birbirlerini tanımalarını ve karışmamalarını istiyordu. Bu da Kur'an'da geçmekteydi. Binlerce yıl geçtikten sonra insanoğlu yeni yeni şeyler öğrendi. Başka başka özellikler kazandı. Irklar zamanla birbirlerine tefrik edilmek için çeşitli adlar almaya başladılar. İşte bunlardan birisi vardı ki o zamana kadar yaratılmış olan hiçbir ırka, hiçbir soya benzemiyordu.
Tanrı bu ırka o vakite kadar meydana getirdiği hiçbir soyda olmayan meziyetler ve hünerler bahşetmişti. Belki de bu ırkın kendi özellikleriydi. Savaşçı, zeki, dürüst bir ırktı. Bulunduğu coğrafyada ona korkuyla karışık bir saygı hissi vardı. Bu ırk zayıfların ve haklıların koruyucusuydu. Zalimlerin ve haksızların her zaman karşısında duruyordu. Bunu tarihte de görmekteyiz. O zamanlar bahsetmiş olduğumuz bu ırkın başında tıpkı kendisi gibi çok cesur, yiğit ve akıllı bir kişi vardı. Herkes onun sözünü dinler, yap dediğini yapar, yapma dediğini yapmazdı. Bu kişinin adı Türk'tü. Türk, güç, kudret, erdem demekti. Anlamı buydu. Onun soyundan gelen kişiler de bu özelliklerden dolayı o öldükten sonra bu adı almayı uygun buldular. Türk'ün yeryüzünde bu kadar sevilmesi bu ırkın üstünlükleri, yani üstünlükleri derken zeka, güç ve cesaret gibi üstünlüklerden bahsediyoruz. Ayrıca böyle ayrıcalıklara sahip olması çevredeki toplumların ve ülkelerin bazılarının ona düşman olmasına sebep olmuştu. Onun bu düşmanları aralarında gizli planlar yaparak Türk milletini bir gün tuzağa düşürerek büyük bir bozguna uğrattılar. Bu korkunç baskından bir çocuk haricinde kimse kurtulmamıştı. Bu çocuk esir düştüğü yerden kurtulduğunda bitkin, halsiz ve ilerleyemeyecek durumdaydı. Ne yapacağını bilemeyen bu çocuk tam da umudunu kaybetmeye başlamışken sanki Tanrı tarafından yardım için biri gönderildi oraya. O Börteçin. O bir bozkurttu. Bozkurt adeta ona yol gösteriyor gibiydi. Bunu anlayan çocuk Bozkurt'un peşinden gitmeye başladı. Bozkurt onu götürdüğü yollarda kendisinin erzak arabası, deve ve koyun bulmasını sağladı. Neden oradan geçtiğini, nasıl oradan geçtiğini sadece Tanrı bilir. Kurtu takip eden çocuk yola devam etti. Kurt onu dağların arasında bir mağaraya götürdü. Çünkü artık Türk'ün düşmanları etraftaki kurt çocuk dedikodularını duymaya başlamış ve onu aramaya koyulmuşlardı. Kurt'un çocuğu götürdüğü mağaradan bir geçit şeklinde bir giriş vardı ve bu girişten bir dağın içine geçiş vardı. Bu dağın içerisinde çok büyük bir mağara vardı. Börü çocuğa yol göstererek mağaranın içerisine girdi. Ortasında otları, ağaçları, nehirleri ve gölleri olan bir ova bulunuyordu. Bu ovanın genişliği onlarca kilometreydi. O kadar güzel bir yerdi ki Tanrı bu Türk çocuğunu adeta cennetin dünyadaki bir eşi olan bu yere özellikle getirmişti. Onu burada çoğalmasını ve güçlenmesini ve yeniden kendi adaletini uygulamasını istiyordu.
Sağ kalan Türk çocuğu binbir güçlükle buraya alıştıktan sonra ve yine binbir güçlükle tekrar dağın dışına çıkıp kendisine eş buldu. Ve orada çoğalmaya başladı. Onlarca çocuğu oldu. Onlar da çoğaldı. Çoğaldı da çoğaldılar. Bu Türk çocuklarından birisi kendine Börülü yani Aşina soyadını alarak çadırın önüne kurt başlı bir sancak astı. Daha sonra bunların hepsinin başı oldu. Aradan yıllar geçti. Türkler buraya sığmaz oldular. Artık Ergenekon adı verilen bu kutlu yurttan çıkmak gerekiyordu. Çünkü onlar yıllarca atalarının çeşitli hikayelerini dinlemişlerdi. Yaşadıkları, çoğaldıkları bu yurdun dışında bir zamanlar atalarının hükmettiği çok geniş ülkeler vardı. Burada durup oturmak onlara yakışmazdı. Türk'ün yaratılışının bir gayesi bulunuyordu. O sadece ok çekip kılıç sallayan bir kavim değildi. Tanrı onu yeryüzüne adaleti ve düzeni sağlasın diye göndermişti. Dürüstlüğün ve iyi ahlakın timsali olması amacıyla vazifelendirmişti. Bu görevlerini icra etmesi için yeniden dünyanın içine dalmalıydı. Fakat buna bir engel vardı. Bu geniş ovadan kurtulmanın yolunu bilmiyordu. İçlerinde akıllı bir demirci çıkıp kendisinin planı olduğunu söyledi. O, dağın bir yerinde demir madeni bulunduğunu ve burayı eriterek dışarı çıkabileceklerini söylüyordu. Buna herkes yürekten sevindi. Çoluk, çocuk, yaşlı, genç, herkes elinden geldiğince çalıştı. Kimi odun toplayıp yığdı, kimi körük dikti. Dağın birçok yerinde sıra sıra kömür dizildi. Yamaçların sağına soluna bir sıra odun, bir sıra kömür kondu. dokuz yüz deve derisinden yapılan körükler çalıştı. En yaşlı Türk odunları ateşlendi ve ellerini göğe kaldırarak Ulu Tanrı'ya yalvarmaya başladılar. Türkler hep bir ağızdan Tanrı Türk'ü korusun diye bağırıyorlardı. Ve o da yeryüzünün efendisi bu kavmi esirgedi. Tanrı yeryüzüne göndermiş olduğu bu kavmin dualarını işitti. Demir dağ eridi, yol açıldı. Ancak onların bugünü unutmalarına imkan yoktu. Bu kutlu gün bayram ilan edildi. Hayatlarının yeniden başlangıcı yeni yılın ilk günü olarak kabul gördü. Bütün Türk boyları yaşadıkları müddetçe bugünü unutmadılar. Ergenekon'un bayramında çeşitli oyunlar, eğlenceler ve müsabakaları düzenledikleri gibi atalarının yeniden çoğaldıkları bu yere her sene giderek kurbanlar kestiler. Buraya atasını yani Kutlu Atalar Mezarlığı adını vererek orada kurultaylar düzenlediler. Yeni yılı karşılarken burada merasim yaptılar. Hanedanlar devletin başına geçerken halkın da katıldığı kağanlık seçimlerini burada yaptılar. Her milletin mitolojik devirlerinde böyle gerçeklerle efsanelerin birbirine karıştığı bir dönem vardır. Dolayısıyla Türklerin tarihte yaşadığı acı ve tatlı bazı hadiseler onların beyinlerine öyle işlemiştir ki bu genler vasıtasıyla günümüze kadar gelmiştir. Dünyanın bütün halklarının kendilerinin türediklerini kabul ettikleri mitolojik bir yaratık mevcuttur.
Türkler de ataları olarak kurdu kabul ederler ki sosyologlar ve entologlar bunun sebebini ilmi ölçüler çerçevesinde açıklamaktadırlar. Bizim asıl söylemek istediğimiz bir destan şeklinde kulaktan kulağa ve yazılı bazı kaynaklarla zikredilerek gelen bu kurt ata motifinin arkeolojik malzemeler ışığında desteklenmediği ama bin dokuz yüz elli altı yılında Moğolistan'ın Bugut kasabasında bulunan kurttan süt emen çocuk motifi yazıtının yanı sıra şimdiye kadar gözden kaçtığı biçimiyle veya bizim öyle öğrenmemizi istedikleri şekliyle tepesinde bir ejderha motifinin olduğu söylenen Költigin ve Bilge Kağan kitabelerinin üstünde açıkça kurttan süt emen çocuk figürleri vardı. Şimdiye kadar anlattığımız bu destandan çıkan neticeye göre bu Ergenekon denilen yerin dağlarla çevrili, içerisinde su ve otların bol bulunduğu geniş bir vadi olması gerekir. Aynı zamanda kanaatimizce bu mekan günümüzdeki Moğolistan sınırları dahilinde aranmalıdır. Yani bu tarihi yurda Moğolistan dışında bakmak doğru değildir. Buna karşılık Çin ve İslam kaynaklarında sözü geçen Atayurt'a dair işaretlerin batıda ve özellikle de Turfan ile Turfan'ın batısında, daha doğrusu Issık Göl çevrelerinde gösterilmesi, Moğolistan'da anlatılan hikayelerin altıncı ve on birinci yüzyıllar arasında yine Türk boyları tarafından batıya taşınmalarından kaynaklanmaktadır diye düşünmekteyiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bin dokuz yüz doksan üç senesinde hazırlanan ve Moğolistan'daki Türk Anıtları Projesi olarak adlandırılan bir çalışma kapsamında yaklaşık sekiz senedir bu ülkede kazı ve yenileme faaliyetlerinde bulunmaktadır. Orkun'da dikkat çeken iki tane vadi vardı. Birincisi Orkun'un Selenge'ye karıştığı yerden Karakum'a kadar uzanan geniş bir bozkurttur ki binlerce kilometre küp alanı kapsayan bu vadi Orkun ve onun kollarıyla sulanır. Hayvancılığa ve şehir hayatına çok müsait bir yerdir. Zaten bugün Orkun yazıtları veya Köktürk kitabelerine göre adlandırdığımız abidelerin burada dikilmesi, başta Karabalsagun, Karakurum ve Türk Hanı'nın balığı gibi kent kalıntılarının mevcut olması bunu ispatlamaktadır. Kutlu Ötügen topraklarının ortalarına denk gelen bu yer, Türklerin sosyal hayatlarında vazgeçilmez bir bölge olduğu gibi bugünkü Moğollar için de Orkun havalisi son derece mühimdir. Orkun havzasını teşkil eden ikinci kısım ise Karakurum'dan Orkun Nehri'nin kaynağının çıktığı Altaylar mıntıkasına kadar uzanan alandır. Burası Orkun'un kuzeyinde kalan topraklardan daha dar bir vadiye sahiptir. Bölgenin üç tarafı yüksek sıra dağlar ve ormanlarla çevrilidir. Buranın ilginç olan bir özelliği de arazinin volkanik bir yapıda bulunmasıdır. Yani bazı yeryüzü şekilleri, dağ ve tepelerin oluşması bir takım volkan patlamalarıyla meydana gelmiştir. Bir başka hususiyeti de burası bir deprem sahasıdır. Herhalde vadide bir fay hattı mevcut olup zaman zaman yer sarsıntılarının olduğunu düşünüyoruz. Bunun en büyük göstergesi Moğolistan'ın en büyük şelalesi olan Orkun Çağlayan'ın burada olmasıdır. Şöyle ki Orkun Irmağı ve vadisi çıktığı dağlardan biraz yol aldıktan sonra söz konusu yerde birden seviye kaybetmekte, vadi neredeyse yüz metrelik bir çöküntüye aşağı inmektedir.
Biraz önce anlattığımız coğrafyaya ait güzellikleri göz önünde bulundurunca insanın aklına Ergenekon acaba burası mıydı gibi bir soru ister istemez gelmektedir. Tabii ki bazı şeyleri her zaman açıkça anlatabilmek mümkün değil. Mutlaka zihinlerde canlandırabilmek için görülmesi, aklın somut bir şekilde o nesneyi algılaması şarttır. ERGENEKON destanını hatırladığımızda işte bu geçit vermez dağların etrafında yetmiş yere yetmiş körük konduğu ve dağın eritildiği aklımıza geliyor. Orkun Şelalesi olarak adlandırdığımız bölge adeta lavların püskürmesi sonucunda toprağın üzeri erimiş demir cürufuyla benzemiştir. Büyük ihtimal binlerce yıl evvel bir deprem ya da volkan patlaması sonucunda buraya bir tabi felaket yaşanmış da olabilir. Ya da insanların gözleriyle gördüğü yamaçlardan inen lav akıntılarının zamanla dağlardaki madenlerin insanlar tarafından eritilmesi şeklinde destanın içerisine de girme ihtimali vardır. Bütün bu anlattıklarımızdan ayrı olarak burayı gören herkesin hayran olduğu, özellikle biz Türklerin günümüzde bile cennetin bir parçası şeklinde telakki ettiğimiz bu yeri neden atalarımız geçmişte öyle görmesinler ve neden burası Ergenekon diye adlandırılan ana kucağı olmasın? Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videolarımdan haberdar olmak ve bana destek olmak için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Esen kalın.
Жыртылғанда ел жағасы, қайда қалмас пенде басы. Есіңде ме, есіңдеші, ей Тұранның кең даласы? Көрінбесе ел данасы, көрінгенде жем аласың. Есіңде ме, есіңдеші, ей Тұранның кең баласы?